Sen hangi sektörde çalışıyorsun ya da kariyer hedefin ne? Gerçekten çok merak ediyorum. Yorumlarda benimle paylaş, olur mu? Çünkü senin hikayeni ve kariyer yolculuğunu bilmek bana burada daha fazla ilham veriyor ve burada oluşturduğumuz topluluğu da güçlendiriyor. Eğer buradaki rehberliğim senin iş ve para yolculuğunda yanında olsun istiyorsan hemen abone olmayı unutma. Şimdi sıkı dur Aslan, çünkü bu dönem senin için hem fırsatlar hem de dikkat gerektiren gelişmelerle dolu olacak. Hazırsan detaylara geçiyorum. Hayatının merkezinde başarı kadar saygınlık ve güç de olduğu için bu yılki gökyüzü hareketleri özellikle kariyer alanında sana hem cesaret hem de gerçekçilik kazandırıyor. Jüpiter'in özellikle kariyer evini aydınlatması hem şans hem de doğru zamanda doğru yerde olma enerjisini beraberinde getiriyor. Bak Aslan, bu yıl sana gelen fırsatlar sadece bir şans meselesi değil, geçmişte gösterdiğin sabır ve özverinin de ödülleri. Özellikle Mayıs ve Temmuz ayları arasında yeni projeler için adım atmak istersen Jüpiter'in koruyucu enerjisinden destek alabilirsin. Fakat bu dönemde Merkür'ün de hızla hareket ettiğini söylemeliyim. İletişim trafiği artacak, topluluklarla temasın güçlenecek ve bazı aslanlar için yeni iş teklifleri aniden gündeme gelebilir. Ama şunu unutma, Merkür Retrosu dönemlerinde iletişim kazalarına ve yanlış anlaşılmalara ekstra dikkat etmelisin. Her şeyin üzerinden bir kez daha geçmek ve acele etmemek sana kazandırır. Şimdi sana bir soru daha sorayım. Kariyer hedeflerin neler ve bu yıl iş hayatında hangi konuda atılım yapmak istiyorsun? Yorumlarda paylaş. Çünkü bazen sesli düşünmek ve paylaşmak yeni farkındalıklar getirebilir ve ben de sana daha fazla yardımcı olabilirim. Satürn'ün etkisini asla hafife alma. Çünkü Satürn bu yıl iş hayatında sana disiplin ve planlama dersi veriyor. Özellikle para yönetiminde daha olgun ve temkinli olman gereken bir zamandasın. Geçmişte yaptığın harcamalar ya da fazla cömert davrandığın noktalar varsa şimdi bunları gözden geçirmek için doğru zaman. Satürn sana paranın değerini ve birikimin gücünü anlatıyor. Bu dönem özellikle yatırım yapmayı düşünen aslanlar için önce detaylı araştırma ve danışmanlık aşamasını öne çıkarıyor. Özellikle büyük riskler almak bu sene akıllıca olmayabilir. Senin ateşli doğan bazen hızlı kararlar vermeye yatkın ama bu yıl sezgilerini ve aklını beraber kullanırsan uzun vadede çok daha güçlü bir maddi denge kurabilirsin. Bir soru daha sormak istiyorum. Sen bu dönemde hangi konuda kendini geliştirmek istiyorsun? Özellikle iş dünyasında yeni bir beceri mi öğrenmek istiyorsun yoksa mevcut pozisyonunda daha fazla söz sahibi olmayı mı hedefliyorsun? Yorumlarda benimle paylaş ki birbirimize destek olalım. Şimdi iş yerindeki ilişkiler konusuna gelirsek. Aslan burcu olarak doğal liderlik özelliklerinle çevrendeki insanları motive ediyorsun ama bazen abartılı gurur veya aşırı öne çıkma eğilimi yanlış anlaşılmana sebep olabilir. Özellikle Satürn, takım çalışmasının ve kolektif başarının altını çiziyor. Kendi egonu yönetmek ve başkalarının fikirlerine açık olmak bu dönemin anahtarı.
İş arkadaşların ya da yöneticilerinle iletişiminde daha esnek olursan hem yeni fırsatlar hem de daha sağlam ilişkiler kurabilirsin. Göz önünde olman sana güç verir ama unutma ki bu dönem bazen gölgede kalıp başkalarını öne çıkarmak da sana uzun vadede avantaj getirebilir. Liderliğini paylaşmak ve takdir dağıtmak iş yerinde prestijini artıracak. İş hayatında en çok hangi konuda zorlanıyorsun ve bununla ilgili neler yapmak isterdin bana yaz. Çünkü bu toplulukta birbirimize fikir vermek, zorlandıklarımızı paylaşmak çok değerli. Şimdi yeni proje zamanlaması ve iş değişikliğiyle ilgili biraz detay vereyim. Jüpiter'in desteğiyle Mayıs sonundan Eylül başına kadar olan süreçte yeni başlangıçlar için kozmik bir destek var. Özellikle kendi işini kurmak isteyen aslanlar için bu dönem önemli. Ancak Merkür Retrosu civarında hızlı kararlar almak yerine projeyi planlamak, eksiklerini tamamlamak ve detaylara odaklanmak çok daha akıllıca olabilir. Genel olarak gökyüzü, iş değiştirmek ya da yeni bir sektöre adım atmak isteyenler için Haziran sonu ve Temmuz başını öne çıkarıyor. Eğer bir terfi ya da maaş artışı bekliyorsan, bu süreçte patronlarınla ya da yöneticinle açık ve net bir iletişim kurmak önemli. Tutkunu ve kararlılığını göstermekten çekinme ama abartılı talepler ya da aceleci davranışlar bu yıl ters tepebilir. Sana tekrar sormak istiyorum. Bu dönemde iş hayatında hangi konuda fırsat gördün ve bunu nasıl değerlendirmek istersin? Yorumlarda anlat, olur mu? Çünkü bir aslanın vizyonu her zaman ilham vericidir ve senin bakış açın başkalarına da yol gösterebilir. Finansal dikkat noktalarına gelecek olursak, bu yıl harcamalarını kategorilere ayırmak, gereksiz lükslerden uzak durmak ve birikim odaklı düşünmek seni bir adım öne taşıyacak. Özellikle büyük alışverişler veya yatırımlar için yakın çevrenden fikir almak ve aceleci kararlar almamak önemli. Para ile ilgili kararlarda bu yıl iki kere düşün, sonra harekete geç diyorum. Ayrıca ek gelir fırsatları da var ama bu alanlarda hızlı kazanç vaadine kanmak yerine uzun vadeli ve güvenilir projelere odaklanmak en doğrusu olacak. Eğer elinde bir miktar birikmiş paran varsa bunu kısa vadede harcamak yerine uzun vadeli bir yatırım planı oluşturmak sana kazandırır. Özellikle iş yerindeki motivasyonun ve performansın bu sene yükselecek ama bazen aşırı sorumluluklar seni strese sokabilir. Bu yüzden hem kendine dinlenme alanı yarat hem de iş dışı hobilerine zaman ayır. Başarı dönemleri özellikle yaz ortası ve sonbaharın ilk haftaları olacak ama unutma ki her başarı öncesi kısa bir belirsizlik ve mücadele dönemi olabilir. Kendi iç sesini dinlemek, ani kararlar almadan önce bir gece düşünmek sana avantaj sağlar. Yarın buradaki uyumluluk analizini izlemeyi unutma çünkü orada ilişkiler ve ortaklıklarda senin nelerin beklediğini daha detaylı konuşacağım. Sektörel olarak da şöyle bir önerim var. Aslanlar için bu yıl özellikle yaratıcı sektörler, medya, sanat, yönetim ve organizasyon gibi alanlar çok verimli.
Eğer kendi işini yapmak istiyorsan, danışmanlık, eğitim, kişisel gelişim veya sanat odaklı girişimler sana ekstra şans getirebilir. Kurumsal hayatta ise yönetici pozisyonları, proje liderliği ve insan kaynakları gibi insanlarla yoğun iletişim gerektiren alanlarda öne çıkabilirsin. Yine de sektörden bağımsız olarak teknolojik gelişmelere ayak uydurmak, dijital dünyada yeni beceriler kazanmak ve network ağını genişletmek seni yılın ikinci yarısında ileri taşıyacak. Bu arada kariyerinle ilgili yeni bir adım atmayı düşünüyorsan hangi sektörde ilerlemek istediğini ya da hangi becerilere yatırım yapmak istediğini mutlaka yaz. Senin fikirlerin bana ve buradaki herkese ilham kaynağı oluyor. Son olarak risklerden de bahsetmek istiyorum. Bu yıl özellikle fazla özgüvenle alınan hızlı kararlar, gereksiz harcamalar ve iş yerinde gereğinden fazla öne çıkma arzusu bazı sorunlara yol açabilir. Her zaman kontrollü ve planlı olmak, büyük kararları birkaç danışmanla tartışmak ve duygusal tepkilerden uzak kalmak sana büyük fayda sağlar. Yılın ikinci yarısında özellikle Ağustos ve Eylül aylarında finansal konularda ekstra dikkatli olmanı öneriyorum. Çünkü bu dönemde ani gelişen olaylar seni biraz zorlasa da disiplinli ve sabırlı kalırsan kazançlı çıkarsın. Her zaman olduğu gibi tutkunu kaybetme ama akıllı riskler almayı da unutma. Bugün anlattıklarım sana ilham verdiyse ve yol haritanı oluşturmak istiyorsan lütfen abone olmayı unutma. Yarın buraya mutlaka tekrar gel çünkü ilişkiler ve iş ortaklıkları konusunda çok önemli bilgiler paylaşacağım. Senin kariyer yolculuğun nereye gidiyor, hangi adımları atmak istiyorsun ve bu yolculukta neye ihtiyaç duyuyorsun bana yazmayı ihmal etme. Senin görüşlerin ve deneyimlerin bizim buradaki topluluğumuzu daha güçlü yapıyor. Hem para hem de kariyer alanında bu yılın fırsatlarını en iyi şekilde değerlendirmek için iç sesini dinle, planlı hareket et ve her zaman olduğu gibi parlamaktan korkma. Seninle burada buluşmak benim için çok değerli. Şimdi sen de kendi hikayeni paylaş ki birlikte büyüyelim ve gelişelim.